Kazanmayan Kalmasın kanalından herkese merhaba sayın bahisseverler. Ben Erhan. Bu hafta Spor Toto tahminlerimi sizlere sunmak istiyorum. Geçen haftada devreden ve bu hafta altı milyon T L'ye koşan Spor Toto'da bakalım bu hafta sonuçlar nasıl olacak? Hazırsanız kazanmaya başlayalım. Birinci maçımız olan Beşiktaş Sivasspor maçına bakacağız. Beşiktaş ve Sivas son üç maçını kazanmışlar. Beşiktaş iç saha maçlarında altı maçta dört galibiyet, bir beraberlik ve bir mağlubiyet almış. Sivas ise deplasmanda altı maçta üç galibiyet ve üç beraberliği var. Yani hiç daha hiç yenilmemiş. Aralarındaki son yedi maçın beşini Sivas almış. on iki maçtır aralarındaki maç berabere bitmemiş. Ya Beşiktaş kazanmış ya da Sivas kazanmış. Beşiktaş, Sergen Yalçın'ın gelişiyle beraber kadro kısıtlaması olsa da çok güzel bir ivme kazandığını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin de bay geçtiğini, Galatasaray'ın Trabzon'a gittiğini, Alanya'nın da Antep'e gittiğini düşünürsek Beşiktaş bu maçı mutlak kazanmak isteyecektir. Benim tahminim ise direkt bir. İkinci maçımız ise Trabzon Galatasaray. sekiz maçtır Trabzonspor yenilmiyor. Abdullah Avcı'nın gelmesiyle beraber her ne kadar maçları kısır geçse de Trabzon hiçbir şekilde yenilmedi. Ya kazandı bir sıfır, iki sıfır ya da yenilmedi. En son Hatay maçında da çok pozisyon vermesine rağmen kazanmayı bildi Trabzonspor. Galatasaray ise ligde oynadığı altı deplasman maçında dört galibiyet iki mağlubiyet almış. Aralarındaki oynadıkları son sekiz maçta ise beş maçı Trabzon, iki maçı Galatasaray ve bir maçı berabere bitmiş. Galatasaray'da Fatih Terim'in yokluğu ee, bayağı bir hissedilecektir diye hissediyorum. Diagne ise ailesinden birinin korona testinin pozitif çıkması üzerine Diagne ise dinlendirilecek. Yani bu iki etmenin bir araya geldiğini göze varsayarsak Trabzon'un da maçları kısır döngüde devam ettiğini, edeceğini düşünüyorum ben. Onun için buna tahminim Trabzonspor ve beraberlik olacaktır. Yani Trabzonspor yenilmez. Üçüncü maçımız ise Başakşehir Kasımpaşa. Aralarındaki son sekiz maçta Başakşehir beş galibiyet, Kasımpaşa ise üç galibiyet almış. İç saha maçlarında Başakşehir altı maçta iki galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet almış. Başakşehir ligde beş maçtır galibiyet alamıyor ve son Fenerbahçe maçında ise olaylı geçen Fenerbahçe maçında ise Rafael ve İrfan Can'ın kırmızı kart görmesi ve Okan Buruk'un atılmasından sonra Başakşehir takımının e, bu maçı mutlak kazanacağını düşünüyorum ben. Kasımpaşa ise ligde son beş dört maçta üç mağlubiyet aldı ve Antep'ten içeride oynadıkları maçta dört tane yedi. Başakşehir'in bu maçı alarak çıkışa geçeceğini düşünüyorum ve maç sonucu bir diyorum.
Dördüncü maç ise Göztepe Karagümrük. Göztepe dört maçtır galibiyet alamıyor. Karagümrük ise son maçta Galatasaray'ı içeride yendi. Karagümrük bu sene deplasmanda galibiyeti yok. İki birbirine denk takımın mücadelesinde Karagümrük'ün de deplasmanda galibiyet alamamasının nedenlerinden dolayı ben Göztepe yenilmez, yani bir veya sıfır diyorum. Beşinci maçımız ise Gaziantep Alanyaspor. Bu senenin iki flaş takımı Gaziantep ve Alanyaspor oynadıkları maçlarda izleyenlere adeta futbol şöleni veriyor. Antep ligde on dört maçtır yenilmiyor arkadaşlar. Antep içeride altı maçta üç galibiyet ve üç beraberlik almış. Alanya deplasmanda ise yedi maçta üç galibiyet, bir beraberlik ve üç mağlubiyet almış. Alanyaspor'da Bakasetas cezalı durumda. Sumudica'nın da sağ kenarına verdiği enerji de katarsak, Gaziantep'in içerideki maçlarda da yenilmediğini varsayarsak Antep'in bu maçı direkt alacağını düşünüyorum ve bir diyorum. Altın, altıncı maçımıza geçersek Denizlispor ve Ankaragücü. Ankaragücü altı maçta iki beraberlik ve dört mağlubiyet aldı. Adeta tepetaklak aşağı doğru gidiyorlar. Ve on üç maçta dokuz puan toplamış. Denizlispor ise son iki maçta galibiyet aldı. İçeride on kişi Alanya'yı, deplasmanda bu soğukta Erzurum'u yendi. Ankaragücü'nde ise dün oynanan Beşiktaş maçında Emre Güral sakatlanıp çıktı ve olmayabilir. Emre Güral olmayınca da gol yollarında sıkıntı çektiğini adeta görüyoruz. Benim bu maça tahminim ise Denizlispor kazanır. Yedinci maçımız ise yedinci maçımız Yeni Malatyaspor Erzurumspor. Yeni Malatya bu senenin flaş takımlarından. Adeta çok iyi çıkış sağladılar. Hem Fenerbahçe'yi deplasmanda yendiler, Başakşehir'i kaybetmediler. Gerçekten çok iyi gidiyorlar. Erzurumspor ise çok kötü başladı. Çok kötü gidiyor. Aralarındaki son iki maçı Malatya kazanmış. Erzurum on bir maçtır galibiyet alamıyor. Malatya Spor ise dokuz maçtır yenilmiyor. Ve evinde bu sezon hiç yenilmedi. Benim tercihim ise bu maça bir oynamanız yönünde. sekizinci maç Gençler Birliği Kayserispor maçı. Kayseri dün ilk yarıyı önde kapattığı maçta Enin Lennon'un da kırmızı kart görmesinden sonra Konyaspor maçı çevirdi ve Konyaspor iki bir kazandı. Kayseri bu sene düşmemesi için adeta mucize gerektiriyor çünkü çok puan kaybettiler. Kayseri en son ligde Ankaragücü'nü yenmiş ve dış sahada sadece üç gol atabilmiş. Yani çok kısır geçiyor Kayseri'nin. Gençler Birliği iç sahada ise altı maçta altı gol atmış. Yani her maç bir gol ortalamayla oynuyor. Benim tercihim ise Gençler bir tane atıp yemezse Gençler Birliği bu maçı kazanır. Kayserispor'da da Lennon'un cezalı olduğunu varsayarsak, yani gol atmada zaten sıkıntı çekiyorsun. Bir de üstüne Lennon cezalı. Ben gençlerin bu maçı kazanıp biraz olsun rahatlayacağını düşünüyorum. Dokuzuncu maçımız ise Konyaspor Rizespor maçı. İki takım da çok formda. Hem atıyor hem yiyor. Yani bu maç sanki biraz bana buram buram beraberlik kokuyor gibi geldi. bir bir veya iki iki bitebilir. Ee, benim bu maça tahminim beraberlik. onuncu maçımız ise Antalyaspor Hatayspor. Antalya Rize maçına kadar son altı maçtır yenilmiyordu. İç sahada yedi maçta dört galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldılar. Ersun Yanal'ın da oynattığı ofansif oyunu düşünürsek bu maç bayağı bir zevkli geçeceğe benziyor. Hatayspor ise deplasmanda iki galibiyet, bir beraberlik ve üç mağlubiyet almış. Ve sadece iki gol atabilmişler deplasmanda. Antalyaspor ise içeride yedi maçta sekiz gol atmış. Ben Antalyaspor'un eğer gol atabilirse bu maçta yenilmeyeceğini düşünüyorum ve e, Antalya'ya beraberlik oynamanızı, yani bir ve sıfır oynamanızı size tavsiye ediyorum. Ve gelelim Avrupa'ya. on birinci maçımız Leicester City Manchester United. Aralarındaki son dört maçı da Manchester United kazanmış. Manchester Lig'de sekiz maçtır yenilmiyor. Bir maç eksiği ve bir maç eksiği var Manchester'ın ve yenerse uzun yıllar sonunda lige ortak olacaktır. Ve Manchester bu maçta oynamayı çok iyi biliyor. Manchester'ın bu maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum ve direkt risk alarak iki diyorum. on ikinci maçımız Arsenal Chelsea. Arsenal çok uzun zamandır çok kötü. Yani Arteta da kovuldu kovulacak ama bir türlü göndermiyorlar maalesef Arteta'yı. Ee, çok garip bir neden, bilmiyorum. Chelsea çok iyi başladı bu sezona. Çok iyi gidiyor. Ben Chelsea'nin normalde alacağını düşünüyordum ama Arsenal Manchester deplasmanda yenmişti. Bu maçta, o maçta da ben Arsenal'ın alacağını düşünüyordum. Bu maçta da Arsenal'ın yenilmeyeceğini düşünüyorum ve sürpriz oynuyorum. bir ve sıfır diyorum sizlere. on üçüncü maçımız Manchester City Newcastle. Ben İngiltere'de Manchester City'yi tutuyorum açıkçası. Ama Guardiola hocam bu sene her nedense sallantıda. Liderin de çok gerisinde kaldılar. Ama Newcastle'ı yeneceklerini düşünüyorum. Rahat bir maç olacağını düşünüyorum ve bir diyorum. Gelelim Liverpool West Bromwich. Liverpool yani son beş yılın bence Bayern Münih'le beraber en iyi takımlarından biri. Çok formdalar. Yani Firmino, Salah, Mane üçgeni. Arkalarında da Thiago'yu almışlardı ama Thiago sakat. O da dönerse takıma çok iyi bir ivme kazanacağını düşünüyorum. Zaten iyiler. Liverpool'un bu maçı West Bromwich karşısında kazanacağını düşünüyorum ve bir diyorum. on beşinci maçımız Wolverhampton Tottenham. Raul Jimenez'in de sakat olduğunu düşünürsek ve Kane'in ve Son'un çok formda olduğunu düşünüyorum ben. Bir Kane atıyor, bir Son atıyor, Son atıyor, Kane asist yapıyor. Kane atıyor, Son asist yapıyor. Çok zor bir maç geçecek. Ben bu maçı risk alarak iki demeyi düşünüyordum ama her ihtimale karşı sıfır iki diyorum. Ee, bu hafta da böyle olacağını sonuçlanıyorum ben on beş maçımızın. Ve totalde Şunu oynadık sanırım. Açalım. Şimdi telif hakkı olduğundan dolayı maalesef siteden yapamıyorum. Böyle S S aldım. Mazur görün. Şöyle bir toparlarsak Beşiktaş'a bir dedik. Normalde Beşiktaş'a bir sıfır diyecektim ama Beşiktaş çok formda ve bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Sivas, Sivasspor hep ters gelmiş ama Sivas'ı yeneceğini düşünüyorum. Trabzonspor'un yenilmeyeceğini bir sıfır, Başakşehir'in direkt alacağını, Göztepe, Karagümrük aslında tam sıfır maçı. Risk almadım, bir sıfır denedim. Gaziantep Alanya'nın bir olacağını, Denizli'nin bir olacağını, Yeni Malatya'nın evinde alacağını, Gençlerin Kayseri'yi zor da olsa yeneceğini, Konyaspor ise Rize ile beraber sıfır düşünüyorum ama risk alanlar bir sıfır diyerek on altı lira olan kuponumuzu otuz iki lira yapabilirler. Antalyaspor bir sıfır, Leicester Manchester direkt iki, Arsenal Chelsea bir sıfır, Manchester City bir, Liverpool bir, Wolverhampton Tottenham'da sıfır iki. Toplam on altı T L tutuyor. Yani burada çifte şansları arttırarak otuz iki liraya tamamlayabilirsiniz. Ben bu hafta en az on üç tutturacağımızı, bu hafta tekrardan devredeceğini düşünüyorum. Devretmese bile on üçe çok iyi para verecektir arkadaşlar. Ee, hepinize bol şans diliyorum. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hafta içinde birden iki, ikiden bir maçlarına özel seçtiğim maçlar gelecektir. Kazanmayan kalmasın. Allah'a emanet olun.